Copy girl yazdı. <laughs> Şimdi sıradaki kurbanımı seçeceğim. Bak bak başladı stop. <laughs> Ayakkabı. Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda başkalarını kopyalayacağım. Yani insanları trolleyeceğiz. Öncelikle kimi seçelim? E, hedef seçelim. Nickname kim var ve mutlu birisi olsun. <laughs> Tamam, şöyle biraz araştıralım bakalım. Şöyle bir etrafı gezelim. Kimleri delirtsek? Aha. Tamam, bunu seçtim. Tiana'yı seçtim. Bunun ten rengi ve suratı tamam aklımda. Şimdi hemen elbiseyi seçiyorum, tamam mı? Elbiseyi <laughs> seçiyorum. Ondan sonra saç rengini de seçeceğim. Dur şurada hemen hemen şeyi de yapmayacağım. Sarı ve uzun bir saç vardı. Onu yapmıştı. Ya sarı uzun derken şu olabilir. Bakalım ayakkabı ne seçmiş? Şunu seçmiş. Tamam. Ondan sonra üst ne seçmiş? Çok da belli etmeden yapalım bunu. Üstünde beyaz yapmış galiba. Tamam, ayakkabıları beyaz yapmış. <laughs> Ondan sonra şuna bir yılan deseni gibi bir şey vardı. Onu yapmış galiba. Bu mu o ya? Aynen, bu yılan deseni. Bak bak başladı stop. <laughs> Ay, ay çok sinir bozucu. <laughs> Ondan sonra bunu <laughs> desenini hemen de anladı ya. Dur bir dakika. Üçüncüsü de e, beyazdı galiba. Aynen beyaz yapmıştı. Ünlüler gibi gözükeceğiz. İşte suratı da böyle değildi bunun. <laughs> Bunu birazcık saklanayım da gideyim bari. <laughs> Suratı sanki e, şuydu. Bakayım nerede? Ona çok da gözükmeyeyim bari. Bak bak yazıyor orada. Gözlük almış. <laughs> Ayakkabı almış. <laughs> Ay, üstüne bir şey daha takıyordur. Onu da takayım. <laughs> Ay çok eğleniyorum hayat. <laughs> Gözlük ne almış? Büyük gözlük almış. Onu da beyaz yapmış galiba. Sinir oldu, değiştirdi <laughs> kıyafeti. Of. Şimdi ona yaptı aynısını. Dur bakayım nerede? Ee, tamam. Şu göz... <laughs> Şuradan şu gözlüğü seçeyim. Ondan sonra şunu seçelim. Sonra şu kolları seçelim. Tamam. Nereye gitti ya? Kız nereye kaçtın? Gel buraya. Gel, delirteceğim seni. <laughs> Nereye kaçtı o? Nickini de hatırlamıyorum. Ha, yeşil yaptı. Tamam, yeşil, yeşil. <laughs> Ay dur şunu desen yapayım. En son dakika şey yapacağım. Kolye seçmiş, tamam. Kolye seçmiş. Oje seçeyim bari. Ojeyi de desenlerini aynı yapalım. Şöyle. Çekil kız. Tamam şimdi. <laughs> Değiştirmiyorsa eğer desenlerimi yapacağım. Çünkü onunla aynı şeyle çıkmak istiyorum. Celebrity look like. Ee, galiba şu kolyeyi yaptı. Şunu da bir düz renk yapalım. Yani tamamen aynısını da kopyalamayacağım şimdi yani hani. Ağlamasın o kadar da. Hmm, kravat takmış. Yeşil kravat yapmış. Kravatı ona görünmeden nasıl takabilirim? Çanta yapmış. Çantaya da desen yapmış. Tamam, kravat kravat şurada hemen. Bak şimdi bir dakika on dört saniyem var. Beni görmeden daha yakalandım, çekeyim. <laughs> Tamam, bir dakikam var. Son on saniye kala kravatla çanta yapacağım. Şu çantayı alabilirim hemen. Ondan sonra nerede o? Orada. Şuradan kravatı alayım. Hop. <laughs> Kravatı da aynı desende yapacağız. Ay yılan deseninde. Bu çantayı da yılan deseni yapalım. Ay çantayı değiştirdi ya. Üf. Hangi çantayı alacaksın? Karar ver. İkisini de almadı galiba. Ay nereye gitti? Kafasına şey takıyor. <laughs> Ne yaptı? Nerede? Buraya gel. Siyah yapmış bırakmış. Bak bak bak. Çantayı kaldırdı galiba. Kravatı duruyor mu? Beyaz çanta yapmış. Kafasına yine şey... Ben onu kopyalıyorum diye yaptı bunu. Kesin ben onu kopyalıyorum. <laughs> Çok eğleniyorum. Çok güzel yapmış bu bu arada. <laughs> Bakayım chatte neler yazıyor. Stop. Stop, stop. <laughs> Sana beş puan. Ay şu an var ya hayatta en çok böyle hani keyif aldığım şeylerden bir tanesini buldum. <laughs> Başkalarını kışkırtmak. Ya bu fena değil. Iggy Azalea falan olabilir bence. Ya da Nicki Minaj da olabilir. Gayet Nicki Minaj tarzında olmuş. Ya inanamıyorum, ben onu kopyalamayayım diye şeyini değiştirdi ya. Şu an kim bilir bana neler söylüyor yani. Açıp şeyden bakacağım Translate'den. Hatta bakayım. Translate. Ben de takım olsaydın o zaman.
Ne yazdı? Beni kopyalıyor da bak, kopyes ediyor. Kopyus y y tai une viterlas. Ne şimdi bu? Fransızca çevir bakayım. Çok gördüm, acele etmeme. Öf, bence güzel oldu. Güzel kopyaladık. <laughs> Bir de puan alıyormuşuz var ya, bunu geçiyormuşuz. Ben demin deli, bir önceki oyunda delirdim ya. <laughs> Ay çok sinir bozucu başkalarını böyle trollemek. Ama yani konseptimiz bu olduğu için bu böyle bunu yapıyorum. Bayıldım. Bayıldım. Ay, hayatımın sonuna kadar <laughs> trolleyebilirim. Çok güzel olmuş bu arada. Neyse konuyu değiştireyim. Bu çıldırıyor hala. <laughs> Bir de ben ondan önce çıktım ya. Üf. Bu çok Barbie girl havası aldım. Ee, a Paris Hilton mu bildiğin? Evet. Paris Hilton havası var. O yüzden hmm, güzel. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Üstsüz çıkmış. Neyse, çabasına sağlık diyelim. Bizim o deliren hala çıkmadı sahneye. Hala bir şeyler yazıyor. <laughs> Ay hala çıkmadı neyse. Güzel, fena değil. Güzel ya. Tamam. Buna da üç puan verdim. Hah, geldi. <laughs> Of. Sana bir puan vereceğim. Şimdi buradan sonra sunucuyu değiştireyim. Çok fazla dikkat çekmeyelim. Başka bir sunucuda başka birinin dans. <laughs> Ay kazanan kim oldu acaba? Çok merak ediyorum. Ah iyi bari ben çıkmadım. Ben çıksaydım bu bayağı delirdi. Bak birisi onun kıyafetini kopyalamış. Kaç puan aldık? yedi puan aldık. O kaç puan aldı? Alamadı. Of bir dakika hemen üstümü değiştiriyorum. Hop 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 hop. Bye bye. Şimdi buradan ayrılalım. <laughs> Şimdi sıradaki kurbanımı seçeceğim. Evet, oyun başladı. Şimdi bir ten rengi yapacağım ve sunucumu değiştirdim. Emin oldum aynı sunucuda olmadığıma. Ondan sonrasında bakalım copycat kimleri kopyalayabiliriz. Denim... Aha şu çok masum şey geldi. Şöyle güzel yapan birisi. Etek yapmış bu. Ee, saç. Aha buldum. Pis kraliçesini şey yapacağım. Pis kraliçesini kopyalayacağım. Saç tarzını iki saçı üst üste getirmiş. Kısa saçla uzun saçı koymuş galiba. Tamam neyse. E, suratını ne yapmış? Suratını da bak değiştirdi kotu ya.
Aa, aa, tamam. Şimdi bir saçın üstüne başka bir şey oturtmuş. Saç da galiba şunu yapmış. Ya saçıyla başlayayım zaten, e, kombin yapmak için süre harcamayacağım. Oradaki seçtiği şeyleri seçeceğim. Belki bu ve şunun birleşimini seçmiş olabilir. Yok, bu çok olmadı arkadaşlar. Seçmedi hala. Bunu kopyalayabilirim ya. Ama biz bunu kopyalayalım. Ama V I P bunu zor kopyalarım. Derlenir bu, değiştirir üstünü. <laughs> Da çorap mı yapmış altına? Çorap. Çorabı beyaz yapalım bakalım. Üstüne tozluk eklemiş. Sonra önü açık şu ayakkabıları koymuş. Tam onu ben sonra bu ayakkabıyı giyeceğim. Delirtmemek için başta korku ürkütmeyeceğiz arkadaşlar. Ürkütmeyeceğiz. Tozluk ekleyeceğiz. Sonra altına, e, etek ve üstüne de bir atlet galiba. Atlet şimdi oradan bir şey seçiyor kendine. Şunu seçeceğim ben. Tamam, üç dakikam kaldı. Saçını daha seçmedi hanımefendi. O saçını seçerken ben de buradan ona başka bir şey seçeceğim. <laughs> Ya tırnak falan yapayım ben. Saç maç takılayım. iki dakika kaldı. Tozluk, siyah çanta, beline, ha beline şey seçti o. Kalbini mavi yaptı. Şurada bir şey var ya. Böyle bele takılan bir takı vardı. Onu acaba nereden buldu? Ee, bele takılan ben geçen takmıştım ama nereden bulduğumu hatırlamıyorum ya. Hiç hatırlamıyorum. Neyse. Nereye gitti kız? Nick'ini bulamıyorum yine. Nicki Minaj. Kopyalayacağım. Kız nereye kaçtı? Burada da değil. iki dakika kaldı. Tamam. Pantolonu fiyonkluyu da yapabilirim <laughs> aslında. Nerede bu? Bele takılan zincir ya. Neyse, detaylara çok takılmayalım arkadaşlar. Biz de şuradan hemen bir şeyimizi seçelim artık. Ee, ay tozluk. Tozluğun rengini şöyle beyaz yapacağız galiba. Ayakkabıyı siyah yapacağım.
Nerede o? Stalker gibi peşinden şey yapayım onu. Ee, beyaz. Siyah ve uzun bir saç yapmış. Tamam, bir dakikam var. Şu an her şeyi yaptım yaptım. Siyah ve uzun bir saç dediğim acaba bu saçımı yaptı. Galiba bu. Bu diye düşünüyorum. Şöyle bir daha bir bakalım. Ondan sonra e, şu etek, şu üst. Sonra bunun kalbini mavi yaptı. Desenden yaptı bence. E yok, şunu bir daha beyaz yapalım. Desenini mavi yapsak. E, nerede bu? Nerede bu? Çanta. Çanta çabuk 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 çabuk. Hey, surat seçmedim, surat seçmedim. Ay surat seçeceğim hemen. Tamam mı? Surat seçeceğim. Hemen surat seçeceğim. Ondan sonra da gideceğim çantamın rengini mavi yapacağım. Kot gibi yapalım şöyle. Ondan sonra şuradan takı takalım. Bu sefer biraz profesyonelce trollemeye çalıştım. Ee, takımı da şöyle değiştireyim. Bu kadar yapabildim. Çok fazla kopyalayamadık hani ahım şahım bir şekilde. Ha, demek ki çünkü üstünü falan değiştirdi. Çekindim birazcık. <laughs> Bu sefer de son dakikaya kaldı. Fena değil de üstü çok fazla bol geldi bana. O yüzden iki puan veriyorum. Ay yemin ediyorum demin ki çok delirdiği için bu delirdi diye korktum ya. Ee, yok. Tamam. Bu fark etmedi. Bunu yapmak istedim de şu belindekini bulamadım ya. Üstündekileri de güzel yapmış. Kemer de atmadım ben. Sa- güzel. dört puan vereyim sana da bari şeye çık, üste çık. <laughs> Güzel yapmış. Ama çok anlamadı onu şey yaptığımızı ama bu biraz fazla gibi geldi bana. <laughs> Yani bir tık kot öne çıkmış mı? Çıkmış. Böyle tepesindekini çok anlayamadım. Yani telefonun rengi de biraz şey geldi bana. Karışık geldi. Huh. Neyse çok anlamadı. Neyse çok anlamadı. Ya bu ilki kadar şey olmadı. Aşırı böyle birebir aynısı olmadı. Ee, ama bu konuda birazcık bir taktik geliştirdim diyebilirim. Aa, bunu beğendim de altındakini beğenmedim. Yani kemer, kemerin kot olması bana hiç çekici gelmedi. Ayakkabı gayet hoş. Bütün olarak baktığımızda fena değil. Çantayla falan güzel duruyor. Ama o kafadaki böyle ne bileyim yani pantolonla çok şey yapamadım, bütünleştiremedim diyebilirim. Bu zaten kot konseptiyle çok alakasız. Daha çok zebra olmuş bu. Ee, Afrika'nın çöllerinde e, safariye giderken görebileceğimiz bir zürafaya benzemiş. Yok. Zebraya benzemiş. Pardon, zebraya. Kafamı karıştırdı benim tamamen. Bu da bu olmuş. Bu kot. Denim. Kot olmuş bu. Kot ol. beş puan veriyorum. Mükemmel olmuş. Ya benimki bir tık daha böyle <laughs> şey kaldı. Şirin kaldı, cici kaldı ama şuradan şöyle bir puan verelim. Bakayım bir şey demiyor mu? Copy girl yazdı. <laughs> Aa, çok güzel. Eldivenin kot olma fikri çok hoşuma gitti. Tamam, delirttik. Gayet e, delirttik arkadaşlar. Görev başarılı. E, birebir aynısını yapmadık ama ağlayacağı kadar bir seviyede yaptık. Yani aradığım şey buydu. Öteki daha da sinirlenmişti. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? <laughs> Ay. İnanamıyorum, ilk üçe çıktım. Vay, kopyaladığım kişi ilk üçe çıktı. Çok iyi. Biz de dokuzuncu olduk. Sağ olsun birazcık puan kazandık. Hemen şöyle bir üstündekileri, e, kanıtları imha edelim. Bak bak bak, peşimde dolaşıyor. <laughs> You copied me. <laughs> Ne var? Ne var? Kopyaladıysam ne olmuş yani? Ne var? Ne var yani? Kopyaladım, kopyalayacağım. Hadi bakalım. <laughs> Bir sonraki aşamada kopyalamaya devam edeceğim seni. Hah. <laughs> Kopyalayacağım da kop bak. Şu an böyle dedi ya bana. Bitti. Bak. Sunucu değiştirecektim. Bitti. You copy me. <laughs> Dur hiç bir dakika. Hiç ses çıkarmayacağım. Delirsin bak. Böyle. Peşinden geleceğim. <laughs> Why you are following me? Why you keep walking to him? Ya of, başkaları da gördü. Neyse arkadaşlar, e, o zaman çok da şey yapmayalım. Burada bırakalım, yakalanacağız yoksa. <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çok iyi bir şey değil, sadece eğlenceli oldu. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. E, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Çok fazla da insanların böyle gününü mahvetmek istemedim. Böyle tadında yeterli. Şimdi abartırsam ben çok abartacağım biliyorum. Ee, başkaları da onu desteklediği için hiç karışmıyorum. Karışmak istemedim yani. Neyse, çıkalım biz buradan.